Borsanın sıkıntılı olduğu dönemlerde aracı kurumlar hedef fiyat vermekten kaçınırlar. Çünkü hedef fiyat açıklandığı tarihten itibaren aksi belirtilmediği müddetçe bir yıl geçerlidir. Yani önünde bir yıllık bir süreç vardır ama hedef fiyatı açıklar. Borsa sıkıntılıysa yarın öbür gün o fiyat çok uzaklaşır hedef fiyattan. Hisse bir anda küt diye düşer endeksle beraber ve aracı kurum suçlanır. O yüzden aracı kurumlar pek böylesi günlerde, yani borsanın düşüşte negatif bir pozisyonda olduğu günlerde genellikle hedef fiyat açıklamaktan kaçınırlar. 14 Ekim'de bir tane hedef fiyat güncellemesi oldu yatırım finansmandan. O da Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için geldi. Yatırım Finansman 14 Ekim'de Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için 24 liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. Özak Gayrimenkul'ün son işlem fiyatı 14 lira 6 kuruş. Buna göre 24 liralık hedef fiyat %70.70 gibi oldukça önemli bir potansiyel prime de işaret ediyor.